Merhaba, ben Doktor Taha Sönmez. Safety Klinik ile birlikte çalışıyorum. Bugün size meme dikleştirme ameliyatını anlatacağım. Meme dikleştirme, meme sarkmasına bağlı olarak, yani gebelik sonrası ya da kilo verme sonrası ya da meme dokusunun büyüklüğüne bağlı olarak sarkma sonucunda oluşabilir. Meme dikleştirme ameliyatında bize en çok sorulan sorular ameliyat sonrası kalacak izler. Ameliyat sonrası kalacak izler hastadan hastaya göre değişmekte. Bu meme dokusunun meme dokusuna ya da cildin tipine göre değişebilen izler olmakta. Bize meme dikleştirme ile ilgili genellikle kalacak izleri sormakta. İzler genelde hastanın meme dokusuna, cildinin tipine göre değişmekte. Tabi sarkma durumuna göre asıl değişmekte. İzler bazen sırf meme ucunun çevresinde oluyor. Bazen meme ucundan aşağı doğru lollipop şeklinde olabiliyor. Bazen de daha uzun izler ters T şeklinde izler olabiliyor. Meme dikleştirme hastalarını biz genelde bir gece hastanede, ameliyattan sonra bir gece hastanede tutuyoruz. Ameliyattan sonra diren yerleştirdiğimiz direni bir gün sonra çekiyoruz genelde. Yara yerinde de bir problem yoksa taburcu ederek ülkesine gönderiyoruz.